İyi ki geldiniz.
TÜRKİYE KÜLTÜR YOLU FESTİVALİ 9 Haziran'da Bursa'ya veda etti. Geçtiğimiz hafta sonu cumartesi günü başlayan festival 9 gün boyunca 500'e yakın etkinlikle Bursalılara unutulmaz bir deneyim sundu. Festivalde Yeşilçam'ın usta oyuncularından Hülya Koçyiğit, Tayyare Kültür Merkezi'nde söyleşi gerçekleştirdi.
Kültür Yolu festivalleri gerçekten halkla sanatı, sanatçıları, kültür hayatımızı buluşturuyor.
Koçyiğit'in bir de teşekkürü vardı.
Kültür Bakanlığımıza böyle bir festival organize ettiği için, bizi halkla buluşturduğu için teşekkür ediyorum. Kültür Yolu Festivali nedeniyle Bursa'ya geldiğim için çok mutluyum. Bursalılarla buluştuk. Her zaman Bursa'dayım ben zaten. Ben de bir nevi kendimi Bursalı addedebilirim çünkü kızım Gülşah'ım bir Bursa gelini. O da hala burada.
Koçyiğit bu nedenle ayrıca bir mutluluk yaşadığını kaydetti.
Kültür Yolu Festivali Bursa'da tertip edildiğini duyunca çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.